Arkadaşlar merhaba. Size araç takip cihazı ile ilgili bir tanıtımda bulunmak istiyorum. Öyle içimden geldi. Hedef Takip diye bir firma. Ben bu cihazı 3 aydır kullanıyorum. Size kutu açılımı vesaire bunları geçiyorum arkadaşlar. Bana cihaz lazım yani. Yok işte kullanım kitapçığıydı, kutuydu, o suydu, bu suydu, etiketiydi, bunlara gerek yok. Benim işime yarayan bu abi. Yani şöyle bir parmaktan daha da küçük bir cihaz. İşte şurada bir tane sim kart yuvası var. Zaten sim kart dahil alabiliyorsunuz. Sizin için avantajlı olacaktır yani. Burada seri numarası. Şöyle küçük bir soketi. Burada da bağlantı kabloları var. Size biraz bahsedeyim bağlantıyla ilgili. Aslında ben bunu motosikletimi ya da aracımın üzerinde size gösterecektim ama yani hırsızlar <clears throat> öğrenmesin diye çekmedim açıkçası. Ama nasıl çalıştığını size göstereceğim diğer videolarımda. Şöyle kırmızı kablo direkt ceyran, sarı kablo kontak artısı, beyaz da blokaj yani tetik kablomuz, tetik veriyor. Bir tane de siyah kablomuz var. Bu da bilindiği üzere eksi. Yani kırmızı artı, siyah eksi, sarı kontak artısı, beyaz da röleye giden tetik ucumuz. Yani eğer aracınızda ya da motosikletinizde durdurma istemiyorsanız uzaktan bunu kullanmayabiliyorsunuz. Boş bırakıyorsunuz. Bir tane de sigortası var üzerinde. Şöyle bir tane de rölemiz var. Bu da aracımızı uzaktan durdurmak için kullandığımız bir röle. Bu rölenin bağlantısı da çok basit arkadaşlar. Yani hiç korkmanıza gerek yok. Şimdi size şöyle bir örnek vereyim. Mesela kontaktan kontağa giden artı kablosunu, yani şunu kontak artısı düşünün. Ortadan ikiye kesiyorsunuz. Bir ucuna yeşili bağlıyorsunuz. Diğer ucuna arkadaşlar diğer yeşili bağlıyorsunuz. Yani kontak kablosunun arasına bu iki yeşil kabloyu atmış oluyorsunuz. Beyaz kabloya da bir elektrik veriyorsunuz, artı veriyorsunuz tekrardan. Bu sarı kabloya da bu cihazın beyaz tetik diye bahsettiğim kablo var ya arkadaşlar, cihazın beyazı. Bunu bağlıyorsunuz. Sonrasında zaten burada enerjimiz de var. Geliyorsunuz. Böyle küçük bir soketi var arkadaşlar, böyle takıyorsunuz. İşlem aktif oluyor zaten. Şöyle. Arkadaşlar şöyle mesela Hedef Takip diye uygulaması var. Apple Store'da, işte Google Play'de vesaire.
Aracınızı uzaktan durdurabiliyorsunuz. Aracınızın anlık kilometresini, aracınızın anlık hızını, geçmiş bilgilerini ya da motorunuzun üzerine biri çıktı, motorunuzu park ettiniz, biri motoru düşürdü ya da üzerine çıktı. Size hemen bildirim geliyor motordan darbe algılandı diye. İşte ya da hırsızlar motoru aldı, arabanın arkasına attı götürüyor, minibüse koydu, kapısını kapattı, çaldı götürüyor. Size hemen bildirim geliyor motorunuz çekiliyor diye. İşte aynı şekilde araç çekiciyle çekiliyor diye size bildirim geliyor. Yani birçok özellikleri var inanın. Son bir yıla ait geçmiş bilgilerini alabiliyorsunuz. İşte kaç kilometre yapmış, nerelerden gitmiş, hangi sokaktan, sokak görünümü, aracı beni araca götür özelliği vesaire vesaire. Yani birçok özelliği var. Bir de yani firma o kadar ilgili ki yani gece saat 10'da mesaj atıyorum WhatsApp'tan, hemen dönüş yapıyor. Yani bilgiyle soruyorum işte şunu nasıl yapacağım, bunu yapacağım, nasıl yapacağım, hemen bana yardımcı oluyor sağ olsunlar. Ben çok memnun kaldım. Sizlerin de memnun kalacağına inanıyorum. Ya cihaz bir de küçük arkadaşlar, yani motosikletlerin çoğu yerine saklayabilirsiniz. Çok büyük tertibatı, anten vesaire hiçbir şey yok. Bir de nokta atışı yapıyor arkadaşlar. Yani neredeyse orayı gösteriyor yani. Sizi aşağıki sokakta göstermiyor. Aynı sokakta gösteriyor, konum alabiliyorsunuz. Firmayı ben memnun kaldım. Diğer videomda size motosiklette de uygulamasını göstereceğim. Ama yani eğer montajı da çek derseniz çekerim ama yani hırsızlar görmesin, bilmesin istiyorum. Hani onu da öğrenmesinler diye çekmek istemedim açıkçası. Ama yardımcı olurum sizlere nasıl bağlanacağıyla ilgili. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.